Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Hayatımda edindiğim tecrübeleri ve deneyimleri paylaştığım kanalımda bir değişik tecrübe daha sizlere geliyor, bana da geliyor, ben de bilmiyordum. Bu teknoloji sayesinde hayatımıza giren akıllı robotu biz de denemek için aldık. Eşimin ev işlerini rahatlatmak için kendisine hediye ettim. Aldım arkadaşlar. Çok kararsız kaldık herkes gibi, sizin gibi. V3 mi alalım, X-Max, Roborock X-Max 5 mi alalım diye çok S5 alalım diye çok kararsız kaldık. Çok araştırdım. Fiyatlarına baktım. Arada 850 TL gibi fiyat farkı vardı. Değmez dediler arkadaşlar pahalı olanı almaya. Ben de ucuz olanı V3'ü aldım. Özelliklerini kıyasladığımız bir başka video ve robotu çalıştırdığımız bir başka video yapacağız. Şimdi sadece kutu açılımı yapıyorum. Kargo geldi. Çok heyecanlıyız. Hemen kutuyu açıyorum. Bakalım nasıl gelmiş, nasıl paketlenmiş. Evet, viomi v3. Şurada kutunun üstünde Xiaomi Ecosystem Company diyor. Yani Xiaomi'ye ait Viomi bir alt markası. Sanırım yurt dışından orijinal kutusuyla gelmiş. Made in China yazıyor. Şurada küçük bir kullanım kılavuzu yazmışlar Türkçe. Alırken satıcıdan Türkçe kullanım kılavuzu olanını seçtim. Galiba her kutuda gelmiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Şuraya da satıcımız faturamızı bırakmış. Faturamızı alalım. Saklayalım. Hiç yoksa bir garanti niteliğindedir herhalde diye tahmin ediyorum. Bakalım neymiş. Biz gitti gidiyordan aldık. N11, Trendyol hepsi burada. Hepsini tercih edebilirsiniz bana kalırsa. Nedense Teknosa Media Markt daha pahalıydı. Evet. Gitti gidiyordaki bize satan satıcının faturası. Elektronik olarak da mail ile faturasını yolladılar. Bunlar satıcıya ait faturalar. Şimdi kutuyu açalım. Bir de şu kılavuzu sökeyim şuradan. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle bir kılavuz çıktı. Robotun Türkçe kullanım kılavuzu. Ve bunu daha sonra okuruz. Nasıl kullanmamız gerektiğine dair kurulum ve kullanım kılavuzu var. Fonksiyonları var. Bunları inceleriz daha sonra. Güzel olmuş. Aa, bir de Xiaomi'nin kendi garantisi çıktı. İşte bak bunu soracaktım arkadaşlar. Burası çok önemli. Alırken garanti çıkmayan kutular falan oluyormuş. Bence aldığınız tedarikçiye ve aldığınız yere dikkat edin. Şöyle Mi'den, yani Mi ekosistem ürünleri Xiaomi'nin, yani Xiaomi firmasının bu Viomi modelinin kendi garantisi. O hoşuma gitti. Bir de alırken arkadaşlar birçok ürün satıcı internette teknik servis hizmeti veremeyebiliyor. Ben bunu alırken satıcının anlaştığı teknik servis var mı, hizmet veriyor mu ücretsiz, onu öğrendim. Bakın burada Delta Servis'ten 2 senelik ücretsiz garanti süresi, pardon bakım süresi garanti kapsamında olanı tercih ettim. Bazıları gem payı sağlıyor. Öyle olunca fiyat biraz artıyor. En ucuzunu alırken bari en azından teknik servis olanını alın. Şu an bu aldığım hem ucuz hem teknik servis olanı. Bir de belki acık daha pahalısı ve acık daha ucuzu teknik servis olmayanları da var. Bence ona dikkat edin derim.
Heyecanlıyım. Bakalım iç paketi nasıl? Bir sıkıntısı kazası belası yok inşallah. Ne kadar aldık? 3450 TL. 850 lira koyduğumuzda 4200 TL gibi işte Roborock S-Max vardı. O mu bu mu derken biz buna karar kıldık. O bayağı afili ve kallavi yapmışlar. Güzel. Bir kutu içinden bir kutu matruşka gibi. Şurada tutma sapı da var. Evet, şimdi nerede açılıyor? Böyle buradan açılıyormuş. Evet. Evet, videolarını ben de izlemiştim, merak etmiştim, araştırmıştım. İki tane yedek fırçası çıkıyor. Fıstık gibi. Mesela Roborock'ta yedek parça hiç çıkmıyormuş. Bunun yedek parça çıkması benim çok hoşuma gitti. O iki taneden bir tanesi kendi parçası sanırım. Oo, tahmin ettiğimden daha afilli ha, parlıyor. Gerçekten şaşırdım olaya. Mükemmel. Evet, o iki fırçadan bir tanesi kendine ait, bir tanesi yedek. İki yedek değil. Bir de ne çıktı buradan? Kendi orijinal kullanım kılavuzu diye tahmin ediyorum. Evet. Evet, şimdi burada bir kutu daha var. Bu da şarj ünitesi. Evet. Ve şu şarj ünitesi yanına yanaşıp şarj oluyor. Su ünitesi. Evet, bu su ünitesi, o toz ünitesiydi sanırım. Ya da hem toz hem su ünitesi var bir de. Evet, bu su, o toz ünitesi. Evet, burada adaptörü var. Şarj ünitesini bağlamak için. Bu nedir? Ha, bir tane de mop var. Temizlemek için. Sanırım paket bu kadar arkadaşlar. Bunun içinde bir şey var mı? Evet, bunun içinde bir de buradaki büyük fırçası var. Evet, yine yedekli vermişler arkadaşlar. İşte bir tane burada, bir tane burada yedek.
Anladığım kadarıyla. Daha sonra arkadaşlar tam kurulumunu yaparken size gösteriyor olacağım. Parçaları birleştirirken ve de temizlerken göstereceğim. Ondan sonra da tecrübelerimi beğenip beğenmediğimi size anlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımı yaptıktan sonra yeni bebeğimizle artık çok mutluyuz. Böyle temizlikleri artık bu yapacak. Adını da herkes gibi sanırım biz de Katya koyacağız. İki sezon Aşk-ı Memnu'yu arka arkaya izledik son zamanlarda. Artık iyice Katya olduk. O yüzden Katyacıyız. Arkadaşlar bir sonraki videoda neden V3 aldığımla ilgili bir çekim yapmak istiyorum. Neden Roborock S5 Max almadım veya işte diğer makine almadım. Bir kıyaslama küçük video yapmayı düşünüyorum. Akabinde haritalandırma ile ilgili bir video yapacağım. Çok zorlandım, ben de araştırdım, öğrendim nasıl yapıldığını. Evimi haritalandıracağım birazdan. Daha henüz haritalandırmadım. Ardından bir aplikasyon detayıyla ilgili bir video yapabiliriz. Bu anlamda merak ediyorsanız eğer bizi izlemeye devam edin. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.